Türk ırkından olmadığınız halde bu okullardan birine girdiniz, askeri okullardan birine girdiniz. Bakın sayfa 410'da ne diyor Rıfat Bali? Annesi Ermeni dönmesi olan bir öğrenci askeri okuldan ihraç edildi. Bu tür uygulamalar sadece askeri okullarla sınırlı kalmadı. Zonguldak'taki orta dereceli maden okulu ile hemşire okulunda da uygulandı. Az önce Nihal Atsız'dan da nakletmiştik aynı şeyi. Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü burs vereceği öğrencilerin seçiminde aranan nitelikler arasında öz Türk ırkından olmak şartını koydu. Bayındırlık Bakanlığı da burs ile Avrupa'ya göndereceği öğrencileri seçerken bu şartı aradı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü 1. Şube Müdürlüğü'nde bir ırk masası kuruldu. Devletin resmi ve özellikle kolluk kuvvetlerinde özel ırk masaları kurulmuş olan o sırada dünyada bir devlet daha vardı, Hitler Almanyası'ydı. Üçüncü bir devletin polis teşkilatı kadrosu içerisinde, örgütü içerisinde özel bir ırk masası birimi kurulduğunu bilmiyoruz. Bu o günün dünyasında iki devlette vardı. Bir Nazi Almanyası, iki tek parti CHP Türkiye'si. Ulusalcılar, ırkçılık, kafatasçılık, faşistlik, nazilik için daha ne gibi bir bilgi, daha ne gibi bir delil istersiniz? Ben gerçekten merak ederim. Yani haşa sümme haşa, hiç Nazilerle Atatürk'ümüzün Türkiye'si karşılaştırılabilir mi hiç? O pislikler Türkiye'de de olmuş olabilir mi? Al sana. Bu masanın görevi Emniyet Müdürlüğü'nde hizmete alınacak polislerin ve askeri öğrencilerin ailevi ırklarını tespit etmekti. Sıkı Yönetim Komutanlığı'nın gazetelere ilan verip mahkemelere başvurmalarını talep ettiği vatandaşlar arasında azınlıklara ait kişiler bulunduğunda ilanlarda bu kişilerden Ermeni ırkından veya Musevi ırkından şeklinde söz edildi. Mesela aynı yıllarda Anadolu Ajansı'nda çalışmakta olan 20 küsür ırken Yahudi kökenli memurun görevine son verildi, işten atıldı. Ermeni ırkından veya Musevi ırkından şeklinde söz edildi. Hakimler Kanunu'nun aradığı tüm şartlara haiz olduğunu belirten bir Rum avukatın talebi Rum olması nedeniyle Adliye Vekaleti Adalet Bakanlığı Müsteşarı tarafından reddedildi. Yani daha faşist anlamda ırkçı dememiz için, kafatasçı dememiz için, Nazi dememiz için ne lazım? Bunlardan sonra bunlar yetmiyorsa yeterli olması için gerekli olan kriterler nelerdir? Merak ederiz.